Merhaba. Bugün sizlerle harika bir ıspanaklı tart tarifi paylaşacağım. Çok basit bir tarif bu. Ve içerisinde un kullanmayacağız. Yani beyaz un kullanmayacağız. Biraz galeta unu kullanacağız. Onu da tepsimizi yağlarken. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum size. Ispanağımız var yarım kilo kadar. 2 tane soğanımız, 3 tane patates, 200 gram kadar kaşar peyniri, 3 yumurta, biraz galeta. Ona kullanırken bakacağız. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve tuz, karabiberimiz var. Bütün malzememiz bu kadar. Şimdi öncelikle yıkanmış ıspanaklarımı şöyle güzelce doğrayacağım. Şimdi diğer yandan patateslerimizi doğrayacağım. Küp küp doğrayacağım ve onları küp küp doğradıktan sonra haşlayacağım. Bu arada kettle'da su kaynatıp doğramış olduğum ıspanakların üstüne dökeceğim ki hafifçe bir haşlansın. Sonra kavuracağım. Şimdi doğramış olduğum patateslerimi tekrar yıkayacağım. Üzerine su koyup güzelce haşlıyorum. Bu arada kettle'da ısıttığım suyu da ıspanaklarımın üzerine döküp onları da hafifçe öldürüyorum. Bu arada soğanlarımı doğrayacağım. Biraz zeytinyağı ilave ettim ve şimdi doğru ocağın üzerine alıyorum. Şimdi soğanlarımız kavrulurken ben hem ortalığı bir toparlayacağım, hem gözyaşlarımı sileceğim. Hem de ıspanaklarımızı şöyle bir sıkacağım. Evet, şimdi her şeyimizi doğradık. Sadece doğranacak kaşarımız kaldı. Onu da doğruyorum. 200 gram kadar kaşar kullanıyoruz. Onu da ince ince doğrayacağım.
Şimdi soğanlarımıza bakmaya gidiyorum. Şimdi patateslerimiz haşlandı. Ispanağımız da güzel kavruluyor. Patatesleri şimdi süzgece alacağım ve soğutup ondan sonra ezeceğim. Şimdi patateslerimiz hazır. Ve kaşarları, doğradığım kaşarların içine patateslerimi alıyorum. Ve biraz tuz ilave ediyorum. Biraz da karabiber ilave edeceğim yine. Tatlandırmak için. Ve eziyorum şu şekilde. Kaşarla beraber. Diğer tarafta kalıbımı aldım. Kalıbımın üstüne güzel yağımı döküyorum. Ve kalıbımı yağlıyorum şu şekilde. Kenarlarını da yağlıyorum. Fazlasını içine süzeceğim. İçine güzelce galeta ununu döküyorum. İyice galeta unuyla bulayacağım. Altına yapışmasın diye. Şu şekilde. Evet, şimdi şu şekilde galeta unuyla bütün buladım kabımı yağladıktan sonra. Yapışmasın diye yaptık bu işlemi. Şimdi burada patateslerimizin içine yumurtalarımızı kırıp hamurumuzu karıştıracağım.
Yumurtalarım büyük. Ben bu sefer 2 yumurta kullanacağım. Yeterli oldu çünkü. Küçük yumurtalarınız varsa 3 yumurta kullanın. Büyük yumurtada 2 yumurta kullanmanız yeterli. Kalıbımızın içine alıyorum. Alt hamurumuz bu. Şöyle kenarları yükseltiyorum. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi şu şekilde hazırladım tartımızın altını, alt hamurunu. Şimdi üzerine ıspanağımızı koyacağım. Ve fırına atacağım. Evet, daha önceden ısıtmış olduğum altı üst ısıtma 180 derecelik fırına atıyorum. Şu anda yaptığımız tartımız fırında ve 15-20 dakika içerisinde inşallah yemeğe hazır olacak. Göreceğiz. Şu anda tam 20 dakikamız doldu. Tartımız pişti. Çıkarıyorum fırından. Gerçekten nefis oldu. Size de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. Biraz soğuyunca şimdi kabımızdan çıkaracağım ve servis tabağına alacağım. Nefis bir ıspanaklı tart yaptık. Altında patates kullandık ve çok da lezzetli olduğuna inanıyorum. Biraz sonra servis tabağıma alacağım. Size şöyle göstermek istiyorum. Akşam yemeklerinde etin yanında çok güzel bir garnitür olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. Ayrıca çay saatlerinde de yapılıp tüketilebilir. Çok da sağlıklı, un yok. Mutlaka tart kalıbı kullanın lütfen. Çünkü çıkarmanız kolay olsun. Un kullanmadığımız için patates gerçi yapışmıyor ama yine de yapışabilir. Dikkat etmemiz gerek. Umarım beğenirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kolay, basit bir şey. Birkaç malzemeden yapılıyor. Hepinize afiyet olsun.